Kısa adı SETA olan Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı'nın eğitim uzmanı telefon attığımızda Sayın Bekir Gür. Efendim merhabalar, iyi geceler.
İyi geceler Fuat Bey.
Ee, öğrenciler tercih yaparken nelere dikkat etmeliler diye e, sorayım ilk olarak.
Ee, ben önce sistem hakkında bir iki genel değerlendirme yapmak istiyorum. Çünkü e, şu an sistem bu haliyle oldukça karmaşık. Yani velilerimiz bir başlarına tercih yapamıyorlar. Öğrencilerimiz bir başına tercih yapamıyorlar. E, dolayısıyla ben uzun vadede e, hiç e, uzmana danışılmadan ailelerin, e, öğrencilerin rahatlıkla tercih yapabileceği bir sisteme geçilmesini e, arzu ediyorum. Yani gönlümden geçen bu. E, çünkü e, nihayetinde ilköğretim okulları da milli eğitimin bir parçası, e, liseler de milli eğitimin bir parçası. E, ilk öğretimden liselere geçmek bu kadar karmaşık olmaması lazım, bu kadar zor olmaması lazım. Yani bizim gibi uzmanlara ihtiyaç duyulmaması lazım. E, velilerin rahatlıkla tercihlerini yapabilmesi lazım. E, tercihlere dönecek olursak, e, sizin de belirttiğiniz gibi e, öğrenciler on iki tercih yapacaklar. E, ve bir defa tercih yapacaklar. E, yerleştirmeler dediğiniz gibi üç dört e, roundda yapılacak. E, dolayısıyla bu tercihlerde çok dikkatli olmaları lazım. Peki neye dikkat etmeleri lazım? E, sıralamalar çok önemli. Yani okulların sıralamaları, çünkü biliyorsunuz puanlar yıldan yıla e, az da olsa oynayabiliyorlar. iki üç puan e, aşağı e, düşebiliyorlar veya yukarı çıkabiliyorlar. Fakat sıralamalar genelde pek değişmiyor. Yani yeni okullar açılmadığı sürece veya okullar kapanmadığı sürece öğrenciler belli bir sırada okulları diziyorlar. Dolayısıyla sıralamaya dikkat etmeleri lazım. Fakat ben burada özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Bir okul sırf puanı yüksek diye yazılmamalı. Yani orada mesela öğrencinin evine yakınlık gibi faktörler çok önemli. Yani bir okul sizin evinize yakın olabilir, puanı daha düşük olabilir ve siz yine onu tercih edebilirsiniz. Yani eğer gerçekten çok iyi bir okulsa, e, evinizden uzaktaysa ve onu yazmanıza değecekse o zaman e, yazmanız daha anlamlı. E, bir de şunu söyleyeyim, e, lise giriş puanları e, birebir üniversite giriş sınavındaki başarıyı yansıtmayabiliyor. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim size. E, Bayrampaşa'da e, bir lise ile Bakırköy'deki bir liseyi kıyasladığımız zaman e, bakıyoruz Bayrampaşa'daki bir lisenin e, giriş puanı daha düşük. E, oysa üniversite sınavında daha başarılı bir lise. E, dolayısıyla e, velilerin özellikle liselerin başarılarına, yani üniversite girişteki e, başarılarına da bakmaları e, onlar için e, bir e, yol gösterici bir faktör olabilir. Ona da bakmaları lazım. E, bir de öğrenim süresine ben dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsunuz bazı liseler dört yıl, yani normalde liseler dört yıl, fakat bazı liseler beş yıl. Yani hazırlık bölümleri de var.
E, bu da bir faktör. Yani birçok veli bunu tercih etmeyebilir. Yani çocuklar zaten toplam on iki yıl e, ilk öğretim, orta öğretimde geçirecekler. Bir de on üçüncü yılı e, harcamak istemeyebilirler. E, buna da dikkat etmek lazım. E, bu bir tercih meselesi. Bunu isteyen e, aileler de olabilir. E, fakat hani bunun e, farkında olmak lazım. E, sınav bu yıl biraz zordu. E, dolayısıyla puanların biraz oynaması bekleniyor. Fakat e, çok fazla da beklemiyor. Yani iki üç puan e, oynanacağı söyleniyor. Yani öğretmenlerle konuştuğumuz zaman kendilerinin ifadesi bu yönde. Dolayısıyla e, e, adaylarımızın e, ve velilerimizin tercih yaparken e, puan aralıklarını biraz geniş tutmalarında fayda var.
Hı hı.
Yani öğrencinin e, puanı diyelim e, dört yüz yetmiş ise e, yani bu dört yüz yetmiş aralığın diyelim artı on, eksi on aralığında da tercihler yapması onun için faydalı olur. E, sadece e, o puanın yettiği bölümler değil de hani biraz üstünden, biraz altından tercih yapması daha mantıklı olur. O e, sıralamaya e, esas alması iyi olur. E, bir de ailelerimiz zaten destek alıyorlar. Yani hem okullarından destek alıyorlar hem dershanelerinden destek alıyorlar. Yani farklı kişilerden görüş almaları faydalı olabilir. E, dolayısıyla hani tercihlere son şekil verilmeden önce birkaç e, uzmana danışılmasında fayda var.